Okey, e, daha önce Amerika'da artık scooter motorları ürettiğimi ben de e, icat ettim mi diyeyim, ürettim de diyebilirim. Tabi bilmiyorum. E, şimdi scooter ürettiğim scooter motor markalarından bahsedeceğim. Şimdi ben scooter motoru neden ürettim? Artık e, pizza markam vardı. Ondan da bahsettim. Hani normalde cro-, cruise ta-, cross tarzı motorları kurye için kullanıyorduk ama bu kuryeciler çok zorlanıyordu. E, yoruluyorlardı crosslarda. Diyor hani bu motorlarla yapılmaz kurye diyor. Arabalarla yapalım yani. Ben, biz yapmayız motor, bu motorlarla diyordu kurye. E, böyle şeyler demeye falan başlıyordu. E, o yüzden ben de kurye için daha ideal bir motor tarzı olan skuterları yapacaktım. Sonra bu skuterları kuryecilere vererek bu artık, e, e, skuterlarla, e, evlere servisler yapacaktık. Şimdi, e, benim şimdi olayların ilk markam, şimdi aslında benim ilk markam Benelli ama, e, sanırım amblemini, şimdi Benelli'nin amblemi şöyle ama ben bu amblemi kullanmıyordum sanırım. Görünüyor mu? Okey, e, Benelli amblemi şöyle bir şey ama ben sanırım ilk başta amblem bu olmayabilir benim amblem. Şimdi aslında benim ben Benelli isminde e, motorlar üretiyordum. Ama sonra bana dava açılacak. E, Amerika'da açılacak. Amerikalılar Benelli İtalyan malıdır. Artık Benelli bir şey markasını kullanamazsın. Kullanırsan e, el koyarız mallarına. Ona el koyarız. Buna kullanırız, el koyarız dediler. Öyle ben Benelli markasında motorlar üretmekten bırakıp Lance diye e, Lance markasını kurarak Lance çatısı altına e, scooter motorları ürettim ki Lance ile ürettiğim motorlar Benelli'den ürettiğim motorlardan daha lüks ve daha güzellerdi. Benelli'nin hikayesi e, şimdi Jules Caesar malum bıçaklandı. Hani konseyde bıçaklanıyor. İşte bu konsey elli kişiden oluşuyordu, anladınız mı? Şimdi gerçekte ben o zamanlar e, şeyim, ben hem Mısır ordularını kontrol eden hem Roma ordularını kontrol eden komutanlardan biriyim. E, öyle Jules Caesar'dan aslında daha üst rütbedeyim. Öyle ben kafamı ki daha <laughs> ordu silahlı gücüm yani öyle Jules Caesar'dan, yani ben derim Jules Caesar yapar, Jules Caesar der ben istersem yaparım, ister yapmam. E, aslında ben imparator, o kral gibi bir şey. <coughs> Şimdi Benelli aslında biraz Türkçe. Ben ellilerdenim, yani Jules Caesar'ı bıçaklayanlar anlamına geliyor. Şimdi ben neden böyle bir şey dedim? Şimdi bu biraz da Türkçe. Çünkü İtalyanlarla olaylar çıkıyor. Ee, anladınız mı Amerika'da artık? Çünkü demiştim Alligator'la ben Ducati tarzı motorlar ürettim. Hani biraz çingenemsi şeyler karşıma çıkarak yok öyle yok böyle artık bundan üretmeyeceğim bunu üreteceğim diye İtalyanlarla olaylar çıkıyor. Şimdi bunlar İtalyan ve Jules Caesar'cı ama bunlar Türkçe de konuşabiliyor. Arada Türkçe kelimeler sıkıştırıyor. Biz Jules Caesar'cıyız da geliniyor. Yani bunlarla konuşunca bir şekilde Jules Caesar'a bağlanıyordu olay. Anladınız mı? <laughs> Ben bağlamıyorum tabii. Bunlar bağlıyordu bir şekilde. Ama bunlar Türkçe de biliyor ama biraz İtalyan çingenemsi havasında bir şeyler bunlar. Anladınız mı? Ee, ben elli derken biraz ben kızgın sinirliyim. Hani ben elliyim. Jules Hani ama ben orada Jules Caesar artık e, nefret ve düşman ediyor, düşmanlık ediyorum gibi bir şey oluyor ama nedeni bu İtalyan, Türkçe konuşabilen İtalyan çingeneleri. Bunlar e, Jules, Jules Caesar'ı e, her konuşmada laf bir şekilde Jules Caesar'ı getiriyorlar ama benim mallarıma da çökme, e, onu üretemezsen bunu üreteyim. Bunlarla olaylar çıkıyor, Amerika'da oluyor. Daha sonra bana dava açmışlar. Amerikalılar da diyor bu Benelli İtalyan markası, bunu üretemezsin diye Amerika'da bana böyle diyorlar. Amerika yargıçlar da yasaklıyor, üretemezsin diye. Sonrasında ben de Lance'yi kuracağım. E, Lance dediğim gibi Benelli'yle ürettiğim motorlardan daha lüks olacaktı ki hani ben sırf dedim Honda'ya gidip Honda'da spor bike ürettim ama şimdi dedim normalde Alligator'un Ducati tarzında güzel görünümlü motosikletleri vardı ama hani artık İtalyanlar nasıl olaylar olmuşsa gidip sırf Honda'da sport bike üretiyorum ama bunu Amerika'da satabilmek için üretiyorum. Hani anladınız mı olayı? Ee, aslında burada olay oydu. Benelli de Türkçe. Ben ellilerdenim. Jules Caesar'ı bıçaklayanlardan. Kişiler olarak burada Jules Caesar'la bir şeyim yok. Ben bu Jules Caesar'cıyı ayağına şey yapan e, Danihlerle orada onlara tepki göstermek için biraz öyle dedim. Ama tarihte gerçekte dedim ben o dönem e, bir kere konseyde üye değilim. Ben e, hem Roma hem Mısır ordularını yöneten bir şeydim. E, dediğim gibi ben git gel yapıyordum orada arada. E, Mısır'da da ordularım vardı. Roma'da da ordularım vardı. E, Jules Caesar biraz daha alttaydı. Yani bunlar konseyde karar çıkartıp bana getiriyor. Bunu uygula diye bana sunuyorlar. E, ben istersem uyguluyorum, istersem uygulamıyorum. Bunlar Jules Caesar'la birlikte daha alttalar. E, anladınız mı? Aşağı yukarı böyle. Şimdi o tarihe e, tam hatırlayamıyorum. Şimdi oraları e, hatırlarsam belki o döneme dair bir şeyler derim. Ama Benelli derken biraz da Türkçeydi. Çünkü bu İtalyan çingelerini de Türkçe konuşuyor ama bunlar Jules Caesar'cı. Jules Caesar'cı. Ee, Benelli derken burada Jules Caesar'ı bıçaklayan elli kişiden <laughs> elli kişiyi kastediyordum. Amacım burada tepki ve kızgınlığımı göstermekti. Ee, mesela Little Caesar markasına kurdum. Burada Little Caesar'la yine Caesar'a şey yapıyorum ama e, amacım Caesar'dan daha çok bu İtalyan dölleriyle biraz e, İtalyan döllerine tepki göstermek. Yoksa dedim ya sıkıntı çıkardılar Amerika'da. Yani rahat bırakmıyorlar. Başıma arttılar. Anladınız mı? Rahatsız ettiler. Ben bu tepki göstermek babında yok Little Caesar'dır, yok Benelli'dir. Böyle e, isimlerle biraz e, şey yapıyorum yani tepki gösteriyordum bu dal kavuklara. Ee, yoksa Jules Caesar'la kişisel olarak bir mesela şey değil mi, ben o gerçekte gerçekte o dönemde Jules Caesar döneminde değil mi yani benim şimdi özet olarak diyebileceğim bunlar Jules Caesar'la birlikte bir şey yasaya getiriyor, karşıma çıkıyor, bunu böyle yapalım mı, bunu böyle yapalım mı diye. Ben bazen onaylıyorum, bazen onaylamıyorum gibi bir şeydi. Benim hem Mısır'da ordularım vardı hem Roma'da ordularım <laughs> vardı.
İsmini hatırlayamayacağım. Ee, anladınız mı yani? Yani bu hani şimdi bu hem konsey olsun, Jules Caesar hem konsey olsun hem Jules Caesar olsun, biraz da benim ordularımdan e, daha fazla ordu toplamak için çalışıp çırpındılar ama iyi, asla benim ordularım sayısından daha fazla ordu toplayamadılar. E, sanırım Jules, çünkü Jules Caesar'ı da bunlar kendilerine öyle lider yaptı. Sanırım Jules Caesar'ı beni alt e, Jules Caesar beni alt edebileceğini iddia ettiği için bu konsey onu lider yaptı ama ileriki zamanlarda Jules Caesar beni alt edemeyince e, Jules Caesar'ı da harcadılar. Bu konseyde elli kişi vardı. Yoksa benim e, kişisel olarak Jules Caesar'la bir problemim olmayabilir. E, söyleyeyim. E, hatta Jules Caesar'ı yani nasıl ben hani Karken sokak yarışında da ara gizli polisi <laughs> nasıl yarışı yaptıysam e, Jules Caesar ilk başta bana düşman olarak başlasa da hayatına, şey konumuna, e, ileri kalan benim ajanları, askerlerimden biriydi galiba. E, bu yüzden bunu öğrenen konseyde bıçaklıyordu sanırım Jules Caesar'ı. Bilmiyorum, sonra ben konsey üyelerine bir şey yapıyor muyum? Ee, ben bir konsey üyelerine bir şey yapıyor muyum bilmiyorum ama Ee, konsey o, o dönemi boş verin şimdi. <laughs> Ya ben dedim ya burada kişisel olarak e, direkt Jules Caesar'a e, şey yapmaktan ziyade bu İtalyan, Çin, Türkçe bir konuşabilen İtalyan Çingene görünümüne şeylere tepki gösteriyorum. Bunlar Amerika'da beni rahatsız ettiler ve bunlar Jules Caesar öyle, Jules Caesar böyle yapıyorlar. Lafı bir şekilde Jules Caesar'a falan getiriyorlar bunlar ama öyle ben de laf olsun diye yok Little Caesar markası aldım, yok Benelli diye isim koydum. Öyle biraz tepki babında şey ettim. Yoksa kişisel olarak Jules Caesar'la şimdilik bir şey hatırlayamayacağım. Bunu döllerle böyleydi. Aslında benim scooter tarzına ilk ürettiğim motosiklet Benelli'ydi. Ama yer Amerika'da davalar oldu. Benelli İtalyan markası. İtalya'da daha önce vardı gibi bir şeyler diyorlar. Artık Benelli üretemezsin dediler. Ben de Lance markasını kurdum ve Lance çatısı altına dediğim gibi Lance motor, scooter tarzı motosikletler Benelli'den daha lüks ve daha güzeldiler. E, zaten ben e, elimin altında her türlü malzeme istediğim zaman yani ayarlayabiliyorum, anladın mı? Fabrikalarıma şeyim var. Yani daha güzelini sürekli ayar, e, bir şekilde ortaya çıkartabiliyordum diyeyim. Fabrikalarımdan dolayı yani. Yoksa buna alınca çökerek bir şekilde el koyarak e, ilerleyen bir şeylerdi. Ama babacıklarına, babacıya, <laughs> babacığın mallarına el koyuyorlar. Olur mu öyle ama? El koyun, mallarına el koyan adam var, el koyulmayacak adam var yani, anladın mı yani?
Ben elli Jules Caesar'ı bıçaklayan o elli üyeyi kastediyor. elli üyedir. Ee, onu da belki yani belki hani elli ile ilgili belki mitolojide şimdi Wiki'de bulamadım ama sanırım Amerika, Amerika'daki kağıtlarda elli ile ilgili mitolojik bir şeyler var olabilir. Onu da söyleyeyim. Burada bulamadım elli, elli mitoloji. Ama sanırım ben Amerika kağıtları kurcalayınca elliyi temsil eder o mitolojik olaylarla dair bir şeyler, <clears throat> hikayeler sanırım da okumuş olabilirim. ellinin olayı o yani ama gerçekte o dönem dediğim gibi ben hem Roma hem Mısır'da orduları olan birisiyim. E, Jules Caesar'ı bu konsey elli kişilik konsey Jules Caesar ben onu pat-, halt ederim diye e, deli konseye, konsey onu lider yaptı. Bu öyle konseyi şey yaptı. Gerçekte benim askerime ajanım gibi bir şey oldu bu. Bunu öğrenen konsey onu o yüzden e, bıçaklıyor ama sonra bilmiyorum ben konseyi ne yapıyorum. Konseyi ben de sonra bir yere davet <laughs> ediyorum. Neyse tarihi gizli kirli çamaşırlarımı ortaya çıkarmayayım şimdi ama e, konsey ne yapıyorum bilmiyorum ama normalde bu öyle. Sonra dediğim gibi Jules Caesar benim askerim ajanım gibi bir şeydi. Ben Mısır'da takılıyorum ama Roma'da da askerlerim var. Öyle hani sen orayı idare et ben burayı idare edeyim şeklinde Jules Caesar'a bir şey yaptım. Öyle ajanım oldu ama konsey bundan memnun değildi. Konsey bana, çünkü bu konsey yasa çıkartınca hani onaylama bana geliniyor, anladın mı? Bunu onaylı, bunu kabul eder misin gibi bana geliniyor. Jules Caesar'la birlikte bana geliyorlar. <laughs> Konsey, konsey beni yok etmenin derdi o. Yani beni yok edip kafalarına göre kanun şey koyarak onu e, uygulayacaklarına inanıyor. Konsey bu kafada biraz daha düşük seviyede bir şeyler konsey üyeleri. E, böyle biraz düşük şeylerdi. E, gerçekler bunlar. <laughs> Anladın mı? Ya ben elli ve Little Caesar marka isimlerini aldım ama bunu direkt Caesar'a laf olsun e, şey diye ben o Türkçe konuşabilen İtalyan dölleri ayağıma dolanıyor. Biraz onlara tepki olsun diye ben böyle isimler şey ettim. Çünkü bunlar hani Jules Caesar'ı seviyor, Jules Caesar'ı savunuyor gibi. Ya bir şekilde ben bunlarla sohbete başlayınca hani mallarım çöküyor, orada konuşmalar oluyor. Laf bir şekilde Jules Caesar'a geliyordu, <laughs> anladınız mı? Nasıl getiriyorlar lafı Jules Caesar'a bilmiyorum ama böyle şeyler oluyordu. Başıma geliyordu yani. Olay tam olarak bu. Dediğim gibi zaten Lance'ı ben sonradan Lance markasını kurdum. Artık Lance skuterları üretiyordum. Lance de mızrak demek. <laughs> Bilmiyorum sonra herhalde konsey üyeleri mızrakladım mı? Vesaire. <laughs> Yani koskoca gezegenlerin yaratıcısı yok için herifim yani. <laughs> Anladın mı? Kime kafa diyor bunu. <laughs> Neyse, gerçekler bunlar yani yapacak. Önce Benelli kurdum, sonra Lance kurdum. Lance motosikletler Benelli'ninkilerden daha güzeldi. Scooter motosikletleri e, icat etmem mi diyeyim, ya üretmem mi diyeyim. Belki hani daha önce üretmiş olanlar vardır o tarz. Ama sonra ben e, Honda'da da gideceğim, üreteceğiz. Ama o Honda scooterları biraz Honda'ya özel bir şeyler olacaktı. Daha e, farklı ve özel olacaktı vesaire. Ee, yani olaylar bu şekilde, yanlış anlamış olmasın ama ilk başta Benelli markasını kurdum. Sonra da Lance markasını kurdum. Ee, ismin hikayesi de o. Benelli aslında biraz Türkçe iki kelimenin birleşimi. Ben ve elli. Ee, yoksa elli orada şeyi temsil ediyor. Onu söyleyeyim. Ee, ben elli ve Little Caesar marka isimleri biraz tepki. Direkt Sezar'a bilmiyorum. Direkt Sezar'a tepki değil galiba. O İtalyan, Türkçe konuşabilen İtalyan çingenelerine tepki gösteriyorum orada. Amerika'da mallarıma çöküyorlar onların. Amerikalılarda ne bok yapıyor. Beni savunacaklarına herifler Benelli İtalyan markası, Benelli bilmem üretme falan yapıyordu. Gerçi yani hani benim için problem değil. Sonuçta fabrikası bende, anladın mı yani? Hani dediğim gibi başka markalar markaları olsa bile fabrika diye bana gelip benden üret, bana ürettiriyor. E bana ödeme yapıyorlar. Kim bilir o marka sahiplerinin daha çok fabrika sahibi olduğum için ben kazanıyordum o sattıkları ürünlerden, anladınız mı? Çünkü fabrikalarım vardı. Yani anladın mı? Belki hani belki hani yargıç olsun, belki bununla biraz hakim böyle şeyi de biliyorlar. Hani senin için problem değil, başka isim olur, üretmeye devam edersin. Bu çingeneleri <laughs> bu çingenelerin başıma daha sokma, değiştirir ismi şekline de yapmış olur ama e, sonuçta en nihayetinde e, Amerika grubunun öz marka ismini savunmak yerine bu yargıçlar direkt ona İtalyan markası üretmeye getiriyorlardı. Onu da söyleyeyim. Hikaye ve olaylar bu. Scooter motosiklet e, markalarım bu. En son Lance'yi kurdum. Ve Lance motosikletleri e, Benelli'lerden daha güzel, daha lükslüler, daha kullanışlıydılar. Elli'nin hikayesi de o. Gerçekte tarihte o karakterken ki ismimi bilmiyorum yani. E, bana ne ismim neyini <laughs> bilmiyorum. E, yani işte Sezar Roma'yı derdi. Ben Mısır'da tanımam ama Roma'da da ordularım var. En nihayetinde bunlar yasa oluşturunca bana geliniyordu. Uygulayak mı, uygulayamak mı getiriliyordu. Ama o ellinin kafa biraz öyleydi yani. O beni ortadan kaldırıp istedikleri şeyi e, bu bölgeye uygulatmaktı. Yani biraz da dandikti onlar, anladın mı? Yani öyle kaliteli şeyler değillerdi, onu söyleyeyim yani. Cidden yani. <laughs> Yani hikaye budur.